Vurduk. Hatay'daki konteyner kentimiz de.
Büyükşehir Belediye Meclis Temmuz ayı ilk olağan oturumu Tunç Soyer Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Oturuma Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a 12 Haziran'da yazdığı mektup damga vurdu.
Mektubun ekinde de İzmir'le ilgili taleplerimizi ifade ettim.
Soyer mektubunda İzmir Türkiye'nin vicdanıdır. Tarih boyunca öyle olmuştur. O nedenle İzmir'i anlamadan Türkiye'nin geleceği kurulamaz. İzmir'i anlamanın bazı anahtarlarını naçizane paylaşmak istiyorum. İzmir muhalefetiyle çok rengi, çok sesi, çok nefesiyle var olmaya devam edecektir. Çünkü bu seslilik tehdit değil zenginliktir Türkiye için. İnsanlar özgür düşüncelerini dile getirmeye devam edecektir. Çünkü özgür düşüncenin şehridir İzmir. Unutmayın, size oy vermeyenler en az size oy verenler kadar milliyetçi, en az sizin kadar milletine, memleketine aşık dedi ve devam etti.
Muhalefetin sizi anlamadığından, vizyonunuzu kavrayamadığından, uzattığınız eli sıkılı yumruklarla karşıladıklarından söz ettiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, İzmir'i gerçekten anlamak istiyorsanız sizin de yumruğunuzu gevşetmeniz gerekiyor. Ya benim gibi sev ya da terk et demeyin bize. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden bir an bile sapmadan var olmaya devam edeceğiz. İzmir'in hakkını verin.
Soyer sözlerine CHP'li belediye başkanı var diye İzmir'i cezalandırmayın. Hak ettiğini kısmayın. Zira İzmirli haksızlığa gelmez. İzmirli 45 verip bir almayı istemiyor. İzmirli vakit kaybetmek istemiyor. İzmirli hakkını istiyor. İzmirli patinaj yapmadan yoluna devam ediyor Sayın Cumhurbaşkanım diyerek devam etti.
Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı var diye İzmir'i cezalandırmayın.
Büyükşehir Belediye Başkanı Soyer mektubu okuduktan sonra da AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal'a, "Değerli Hızal, Sayın Özgür Hızal, sizden istirham ediyorum. Maliye Bakanımıza veya Sayın Cumhurbaşkanımıza birlikte gidelim. Ne zaman derseniz, en azından Narlıdere metrosu için 30 milyon euroluk son dilim geldi. Bunun aktarılması için onay verilmesi adına" diye seslendi.
Sayın Özgür Hızal, sizden istirham ediyorum. Maliye Bakanımıza veya Sayın Cumhurbaşkanımıza beraber gidelim. Ne zaman derseniz en azından 30 milyon euroluk son dilimini Narlıdere metrosunun izin verilmesi için geldi para. Bunun sadece onayının aktarılması için onay verilmesi adına. Ne zaman arzu ederseniz.
AK Partili Hızal da mektubunuzda elbette ki kabul etmediğimiz hususlar var ama genel itibariyle bir İzmirli olarak bizim de başkanımızsınız. Bugün ve bundan sonraki her süreçte olduğu gibi İzmir'in menfaati için ne gerekiyorsa AK Parti grubu olarak elimizi taşın altına koyarız dedi.
İzmir'in meclis üyeleriyiz. Sizler de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başkanısınız. Asla bugüne kadar bizim başkanımız değilsiniz demedik. İzmir'in menfaatine ne gerekiyor ise gereğini yapmak için elimizi taşın altına koyarız.
Yeter ki diyalog kapıları açık kalsın. Bunun bazen bir telefon ile, bazen bir mesaj ile ya da bazen mecliste bir konuşma ile bile çözülebilecek sorunların olduğunu gördük ve çözdük.